Almanlara kızdığımdan. Şimdi burada yukarıda gördüğümüz ufak makinanın aynısından Almanlar yapıyorlar. Ben almaya kalktım. 6950 Euro'dan başlayan fiyatlar hatta 10.000 Euro'ya çıkıyor. Şimdi şöyle bir düşündüm, taşındım kendim. Bunu Alman yapmış. Türk niye yapmasın dedim. Ama benim aşağıdaki şu büyük makinem bu, şöyle diyeyim, 13 beygir benzinli motor var. 175 çalışma basıncı bar, 175 bar. Bunun komple demir aksamını, mekanik aksamını kendim yaptım. Benim bu makine bana yaklaşık 18-20 milyara mal oldu. Herkes yatırım için altın alır, küçük altın alır. Ben öyle yapmadım. Elime geçen parayı biriktirdim. Makineye harcadım.